Selam, hoş geldiniz efendim.
19 Mayıs Gençlik Bayrağını atletlerimiz valiye takdim ediyor. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 103. yıl dönümüdür.
Adımız Türkiye, soyadımız Vatan. Karış karış çıktık Anadolu'ya, Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a. Bir kurtuluş sevinciyle açtı kollarını bize Ankara.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız.
Demir Bey isimli atıyla hayda maşallah Gavur Dağları'nın yiğit evladı Kamil Polat maşallah.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
İstiklal ve Cumhuriyeti koruma mecburiyeti. Koruma mecburiyeti. Hasıl olursa. Hasıl olursa. İçinde bulunacağımız. İçinde bulunacağımız. Ahval ve şerait. Ahval ve şerait. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Kudret ve cesaretimizi. Kudret ve cesaretimizi. Damarlarımızdaki. Damarlarımızdaki. Asil kandan alarak. Asil kandan alarak. Bütün engelleri aşıp. Bütün engelleri aşıp. Her güçlüğü. Her güçlüğü. Yenmek azmindeyiz. Yenmek azmindeyiz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk aşkına yay çek, bırak. 19 Mayıs aşkına yay çek, bırak. Ebediyete intikal etmiş Kurtuluş Savaşı şehitlerimizin tamamının aşkına yay çek, bırak. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Çok teşekkürler. Müdürüm teşekkür ederiz. Sağ olun. Gayet güzeldi.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.